Ankara Ticaret Odası Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen etkinliğe milletvekilleri, bürokratlar, iş insanları ve Şanlıurfalı vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Programa Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve Şanlıurfa Milletvekili Bekir Bozdağ, Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Şanlıurfa Milletvekilleri Cevahir Asuman Yazmacı, Abdurrahim Dusak, Mehmet Emin Önen, Hikmet Başak, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, ATO Başkanı Gürsel Baran, Şanlıurfa Vakfı Başkanı Emekli Korgeneral Kemal Alataş, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı İlhami Günbegi ile birlikte birçok tanınmış Şanlıurfalı isim katıldı. Ayrıca Şanlı ünvanının verilmesi için önerge veren eski milletvekili Osman Doğan da etkinlikte hazır bulundu.
Şanlıurfa'nın Türkiye'nin 8. büyük vilayetinin Ankara'daki temsilcileri olarak vakfımızın Şanlıurfa'nın yanında olduğunu ifade etmek ve özellikle Kurtuluş Günü'nü bir vesile kılarak bu birlikteliği sağlamak adına tertipledikleri buluşmanın biz de memnuniyetle ifade ederiz ki burada bulunmaktan son derece mutluyum.
Medeniyetlerin beşiğiyim, medeniyetlerin anasıyım diye bütün dünyaya haykırıyor. Bu da büyük bir güç, bu da büyük bir hazine. Sadece Göbekli Tepe değil, Göbekli Tepe şöhreti dağları aştığı için çok meşhur. Ama Şanlıurfa'da nice Göbekli Tepe'lerin hala gizli olduğuna ve arayanları beklediğine yürekten inanıyorum. Çünkü böylesine büyük medeniyetlere beşiklik yapan bir diyarda daha büyük eserlerin, daha kıymetli hazinelerin saklı olması kuvvetle muhtemeldir.
Programda konuşma yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Bekir Bozdağ'la Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 105. yıl dönümünü kutlayarak Şanlıurfa'nın Kurtuluş Savaşı'ndaki direnişine, tarihi rolüne ve bu mücadelenin bugünkü nesillere yüklendiği sorumluluğa dikkat çekti.
Şanlı unvanı sonra 2016'da İstiklal Madalyası ile onurlandırılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Urfa'nın evlatlarına verilen bu kadirşinaslık tarih boyunca bir taç olarak şerefle taşınacaktır. Kurtuluş mücadelesi ruhu bizim bu milletin en büyük varlığı, en büyük sermayesidir. Birlikte yürümenin, zorluklara hep birlikte karşı durmanın, azimle, inançla, kararlılıkla mücadele etmenin anlamı bu ruhta gizlidir.
Program daha sonra Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Sıra Gecesi ekibinin renkli gösterileriyle devam etti. Geleneksel Urfa müziği eşliğinde gerçekleşen performans davetlilerden büyük alkış aldı. Programın finalinde sahne alan Şanlıurfalı sanatçı Münevver Özdemir seslendirdiği eserlerle programa damgasını vurdu. Özdemir'in Şanlıurfa yöresine ait türkü ve ezgilerle süslediği konseri salonda bulunan davetlilerden büyük beğeni ve alkış aldı.